Tamam mısınız? Bakın çocuklar, burası çok önemli. Burası Mustafa Kemal'in ordularına size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum dediği yerdir. Mustafa Kemal bu savaştan sonra hem gümüş hem de altın liyakat madalyalarıyla ödüllendirilmiştir. İngiliz orduları Çanakkale'den ellerini kollarını sallaya sallaya geçeceklerini düşünürlerken ve hatta öğle çaylarını İstanbul'da içeceklerini düşünürlerken gerçek acı bir şamar gibi yüzlerine patlamıştır. Çanakkale geçilmez.
Hocam, bence her Türk gencinin buraya gelip Atatürk ve silah arkadaşlarının kahramanlıklarını görmesi lazım.
Aynen öyle. Arkadaşlar, biz sadece düşmanla savaşmadık. Onlara insanlık da öğrettik, biliyor musunuz? Ya.
Savaş sahasında dövüş bitmişti. Yaralı ve ölü askerlerin arasında dolaşıyorduk az evvel. Türk ve Fransız askerleri süngü süngüye gelip ağır zayiat vermişlerdi. Bu sırada gördüğüm bir hadiseyi ömrüm boyunca unutmayacağım. Yerde bir Fransız askeri yatıyor, bir Türk askeri de kendi gömleğini yırtmış, onun yaralarını sarıyor, kanlarını temizliyordu. Tercüman vasıtasıyla şöyle bir konuşma yaptım. Niçin öldürmek istediğin askere yardım ediyorsun? Mecalsiz haldeki Türk askeri şu karşılığı verdi.
Fransız yaralıydı. Cebinden kadının resmini çıkardı. Bir şeyler söyledi. Anlamadım ama galiba annesiydi. Benim kimsem yok.
O annesine dönsün istedim.
Bu asil ve âlicenap duygu karşısında hüngür hüngür ağlamaya başladım. Bu sırada emir subayım Türk askerinin yakasını açtı. O anda gördüğüm manzaradan yanaklarımdan sızan yaşların donduğunu hissettim. Çünkü Türk askerinin göğsünde bizim askerinkinden çok daha ağır bir süngü yarası vardı ve bu yaraya bir tutam ot tıkamıştı. Az sonra ikisi de öldüler.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara oydular beni. Of gençliğim eyvah.
İşte bu vatan böyle kazanıldı çocuklar. O yüzden unutmayın ve layık olmaya çalışalım, olur mu?
Hocam.
Canım.
Haklısınız da ben çok acıktım ya. Bir de siz ziyafet falan deyince.
Oğlum sırası mı şimdi? Hoca ne anlatıyor, sen ne diyorsun? Patavatsızsın. Net.
Ne yapayım bariyer? Acıktım.
Tamam peki çocuklar, arkadaşınız haklı. Size bir ziyafet sözü verdim ve yerine getireceğim. Buyurun ziyafete gidiyoruz.
Al al.
Aynen bak tam
Bir tane al. Ekmek al. Al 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 şu almayan var mı? Loçko, Loçko bir tane al.
Dalga geçmeyin.
Hocam üzümler de bayağı büyükmüş.
Hocam bir şey soracağım. Biz bu aperitifi es geçip direkt ana yemeğe girsek.
Çocuklar dalga geçmeyin dedim. Lütfen.
Nerede var ha?
Bu elinizde tuttuğunuz yemekler ne biliyor musunuz? Türk askerinin bu cephede, Çanakkale cephesinde savaşırken yediği yemek, bulabildiği tek yemek biliyor musunuz siz? Üzüm hoşafı, kuru ekmek. Bazen sadece üzüm hoşafı, bazen sadece kuru ekmek. İkisini bir arada bulamıyorlardı. Hatta bazen öğünlerini boş geçiyorlardı. Hiçbir şey yiyemiyorlardı. Ya. İkisini bir arada buldukları zaman da onlara ziyafet oluyordu biliyor musunuz? O yüzden dalga geçmeyin. Bu cephede karşıda asker, gemiler, toplar. Cephedesiniz. Burada hayatta kalmak zorundasınız, savaşmak zorundasınız ve dayanmak için tek yiyebileceğiniz şey üzüm hoşafı ve kuru ekmek. O yüzden dalga geçmeyin.
Hocam, yemekten önce söylediğimiz abuk subuk şeyler için çok özür dileriz. Bu bugüne kadar yediğimiz en anlamlı yemek olacak.
Hocam, bizi iyi ki buraya getirdiniz. Yani hayatım boyunca unutmayacağım bu yemeği.
Evet hocam, gerçekten teşekkür ederiz. Yani biz bu zamana kadar savaşları sadece tarih sınavını geçmek için çalışıyorduk. Onda da kim nasıl neleri feda ederek kazandı hiç düşünmüyorduk.
Değil mi?
Hocam bundan sonra bizim için savaşlar sadece rakamdan ibaret değil. Haklısınız.
Bundan sonra başka bir gözle bakacağız hocam. Nasıl fedakarlıklarla var olduğumuzu unutmayacağız.
Eminim.
Hocam yemin ediyorum artık her yemek yediğimde kendimi suçlu hissedeceğim.
Ay niye suçlu? Hayır, bu siz kendinizi suçlu hissedin diye yapmadık bunu. Siz kendinizi suçlu hissetmeyin. Size içinde yaşadığınız o güzel hayatı hediye edenleri unutmayın. Nasıl cansiperhane canlarını hiçe sayarak, gözlerini kırpmadan size bu hayatı hediye ettiklerini unutmayın. Ve kıymetini bilin. Hadi afiyet.
Arkadaşlar ekmek almayan var mı?
Bak hoşaf çok güzel çocuklar.
Abi ekmek ver gençlere.
Ekmek efsane efsane.
Ne oldu, tamam mı?
Yok hocam yok fazla oldu.
Al sana. Hepiniz al.